Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Furkan. Bugün internetten tripod aldık. Onun açılımını yapacağız. İnşallah iyi bir şekilde gelmiştir kendisi. Hemen açalım buradan. Kutusu yamuk yumuk gelmiş. Güzel hizmet. Ne yapsın? Evet, bakalım. Bu kısımlar. Bu telefon tutucu kısmı. Koyarız onu şimdi. Yani böyle bir video çekmek istedim kendim. Evet, çıkmıyor lan. Evet, geldi. Vay, ilk defa tripod alıyorum ya. Nasıl bir şey lan bu? Ha, bak arkadaşlar, burada yamukluklar var. Yani linkini bırakırım zaten almak isteyenlere. Ama öyle aşırı bir yani sorun yok gibi. Nasıl uzuyor lan bu? Aa, uzuyor. Birinci bölüm uzattık. Böyle. Açak bakalım şunlar komple çalışıyor mu? Ah. Ne zormuş lan, ne biçim tripod bu. Kıracağım diye korkuyorum zaten. Aşırı bir kaliteli, aşırı bir kalitesi yok öyle. Ortasındaki yer yamuk yumuk. Bana kalırsa <laughs> almak isteyen, neyse bir şey demiyorum şimdi. Ama öyle aşırı bir kalitesi yok yani. Baksana ne biçim zorluyor lan. Tamam. Telefon şeysini de tutturalım. Nasıl monte ediliyor bu? Allah. İlk defa aldığımdan bilmiyorum. Allah çarpsın nasıl bir şey bu. Böyle herhalde. Ha, böyle ne biçim tutuyor yarım yamalak. Bu şekilde işte. Buradan ne ayar yapılıyor bir fikrim yok. Yani bu şekilde bu şey, böyle bir aşırı bir olayı yok yani. Bu sağlam bile değil. Ha, sağlamlaşıyormuş. Tamam, özür dilerim. Tamam, ben bilmiyormuşum, sağlamlaştı şu an. Bu şekilde. Böyle. Arkadaşlar ne bileyim, aşırı bir kaliteli değil yani ama 50 liraya aldım ben. 55 mi 50 mi? Fiyatına göre iyi ama öyle aşırı bir kalitesi yok yani, onu haberiniz olsun, öyle aşırı bir kaliteli bir şey değil. Öyle, yani aşırı kaliteli bir şey beklemeyin aldığınız üründen. Alacaksanız eğer ki. Yani idare eder. Ne biçim şey ben takılmıyorum.
Takıl. Aman neyse, takamadım bunu zaten. Arkadaşlar ben burayı telefonumu takıp da geri geleceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar telefonumu sabitledim ben şu şekilde. Kamera ayaklarını da oturttum. Şöyle şeyler yapabiliyoruz. Ama ben şimdi fark ettim ki o kadar kötü değilmiş yani. İş yapar 50 liraya. Gayet iyi bir iş yapar. Hemen buradan kameraya girelim. Bu şekilde yani. Güzel. Ben tavsiye ederim ama demiri çok kaliteli değil. O aklınızda olsun. Telefon tutucusuyla beraber geliyor. Ürünün linkini yorumlara bırakırım zaten. Şu şekilde dönüyor yani. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti. 50 liraya fiyat performans ürünü diyebilirim. Daha pahalıları var ama maddiyat yetmeyenler olabilir yani. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Tam bir fiyat performans ürünü. İş görür yani. Hiç kötü bir değil. Sadece kalitesi, malzeme kalitesi kötü o kadar. Yani gerisi iş görür. Yani alın demeyeyim, isteyen alsın yani, sonra kötü falan gelir. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.